Selamünaleyküm arkadaşlar. Benim mutfağıma, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ben bugün domatesli ıspanaklı saç böreği yapacağım. Gözleme yapacağım. Şöyle arkadaşlar, hem söyleyeceğim hem de katacağım. Bir şöyle bir kaşık, yemek kaşığı dolusu biber salçam var. Malzemesini. Şöyle bir çay bardağı sıvı yağım var. Bir tatlı kaşığı pul biberim var. Bir çay kaşığı karabiberim var. Dört tane çarlıstan biberim var. Onu da atayım içine. Bunları bir karıştıracağım. Soğanım var. Beş tane soğanım var. Mor soğan. Ben bunları şöyle bir hemen harmanlayacağım. Malzemesini yedireceğim. Ondan sonra şurada altı tane domatesim var. İstediğiniz kadar kullanabilirsiniz. dört, beş arzunuza bağlı. Göz kararı şöyle tuzum var. Bir tutam maydanozum var. Malzemelerim bunlar. Domates ki. Domatesi doğradım önceden. Yarım saat kadar suyunu süzdü. Süzgece, tel süzgece doğradım. Sulu olursa iyi olmaz. Bu dinlenecek. Ispanağını hazırlayacağım. Ispanağım içinde şöyle yarım çay bardağı bir sıvı yağım var. Şöyle bir tane peynirim var. Şöyle göz kararı peynirim de tuzlu. Tuz atacağım. Ben bunu iyice ovacağım. Suyu çıkana kadar şöyle iki elimle ıspanağı iyice ovdum. Şöyle Bakın iyice haşlanmış gibi oldu. Peynirimi de buna pul biber koymayacağım. Sıvı yağımı da dökeyim. Bu da hazır içi. Hazırladım içini. Bu da hazır. Bunu alayım. Hazır dursun. Şimdi ben hamurumu yoğuracağım. Hamurum içinde şöyle yarım yaş mayam var. Yaş mayanın yarısını kullandım. Yarım çay bardağı sıvı yağım var. Bir çay bardağı sütüm var. Göz kararı tuzum var. Şöyle bir karıştırayım. Bu dinlenmeyecek. Şöyle beş dakika kadar dinlenecek. Kabarmasını beklemeye gerek yok. Hemen başlayacağım. Bir kilo da unum var. Hamurum oldu. Şöyle beş dakika sonra hemen başlayacağım. Suyu yağı da bardak tane dökeyim yapışmasın. beş dakika dinlensin, başlayacağım. Bessin. Hamurum dinlendi. Şöyle Unumu da koyayım, bezimi tutayım. Tuttuktan sonra beş dakika sonra da bu dinlenecek. Ondan sonra açmaya başlayacağım. Pek de büyük olmazsa şöyle bu şekilde, çok büyük açılacak biraz. Biraz daha büyük. yirmi tane bezim çıktı. Şöyle beş dakika dinlendireceğim. Sonra görüşürük. Şimdi ben yapacağım. <laughs> Niye bakayım sen pişireceğim. Hayat müşterek arkadaş. Bakma veresiye. Yelkene iyi değil mi? Önce ıspanaklı yapacağım.
Sen benim yapsamaz. Açık mı?
Ee?
Olmaz burada.
Ee? Ne yapacağım beni? Öldüreceğim. Bak sana boğaz yapıyorum. Şöyle şöyle alacağım. Bismillah. Bir domates atayım.
Beylerinizi çalıştırmadan ekmek vermem. Bak benim gibi.
Kalkar giderim bak.
Ee, gideyim.
Benim kafa yattırma.
Ben, <laughs> ben de vermem bunlardan.
Kafa tasımı. Beylerini çalıştırmadan
Yedirmem ki.
nasıl yedirmem?
Ee,
Mecbur muyum ben senin böreğini pişirmeye?
mecbursun. Tabii mecbursun sen. Ben ne dedim daha yeni? Hayat müşterek.
Kendi yiyeceğim kadar pişiririm tamam.
İyi pişir. Kendi yiyeceğini pişir yeter. He, torunların gelir girse ne yapacak? Kısaltın da yakma.
Torunlarım da anası var babası var. Onlar yapsın.
Sonuncuyu da yapayım. Hemen. Sen onu çevir şunu. Açılınca çok güzel oluyor. Arkadaşlar. Şu adamın perişanlığına bir bakın hele.
Ben olmasam nah yaparım.
Yaparım niye yapmıyorum?
Yapar. Benim sayemde.
Şimdi ıspanaklı. Bir de, bir de domatesli var bitti.
Börekçi Abdullah.
Ee, görecek ya. Şaban gibi şey. <laughs> İyi börek yaparım de. Ha pişireyim sen canım, yapmayayım doğru. Börekçi.
Sıcak sıcak böreklerimiz, demli çaylarımız sıcak sıcak.
Evet. Ellerimi de yaktım. Buna da yer açalım hemen. Heh, onu çek çek. Bir tane kaldı. Bunu da açayım. Domatesini de koyayım. İçine hemen. Yer boşalt varıyor. Şimdi bu elleri hep yaktım.
Kim?
Ya kolay mı öyle pişirmek?
Yakarım bakarım. Öyle.
Bu da pişti. Hepsi. Bu da sonuncu bitti arkadaşlar.
Domates.
Getir getir sildim.
Tamam. Masayı bir toplayayım. Arkadaşlar yaptım bitti. Şimdi de yiyenlere afiyet olsun. yirmi tane çıktı. Deneyenlere, yiyenlere afiyet olsun. Hoşça kalın, sağlıklı kalın, Allah'a emanet olun. Görüşürüz inşallah bir dahaki yemekte.